Selam millet, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar Green Arrow'u bugün bitireceğim burada. Gördüğünüz gibi. What? Ha? Oh. Lag. Okey. Green Arrow'un gördüğünüz gibi göğüslüğü bende zaten mevcut. Şimdi önce şuraya açacağız abi. Buradan F1 bunu alıyorum 1'e, 2'ye bunu al, tamam. Şunu kıralım. Bu sefer yanıma alacağım bunu. Unutmayacağım bunu. Şöyle atayım şunu ben. Abi bana demişsiniz ki başka kahramanlarla git abi demişsiniz. Yani başka kahramanlarla kule bas demişsiniz. Uzun bir aradan sonrasında Deadpool yapabilirim. Şu Hulk'ın şeyi, hani Hulk'la yapacağım. Çünkü Hulk'ın bir şeyini göstermem lazım size. Bana yorumlarda söylemişsiniz. Dediğim gibi ben yorumları hepsini nerede? Bütün yorumların hepsini okuyorum. Oh, ya kapı açık kaldı abi. Neyse dur hemen göstereceğim. Hulk Smash'i yapamamıştım hatırlıyorsanız. Olmuyor demiştim. Havadayken shift'e basmamız gerekiyormuş. Görüyor musunuz abi? Çok iyi abi Hulk Smash ya. Bak. Böyle abi. Çok iyi ya. Aslında böyle böyle hızlı hızlı gidebilirim ha. Böyle de hızlı oluyor yani. Oh. Evet. Ama böyle render problemi çok olacak ya. Şöyle hızlıca çıkalım. Bakalım Hulk ne kadar güçlü abi. İlk önce onu merak ediyorum. Yumrukla mı daha fazla vuruyor acaba? Hop bir dakika şöyle. Önce bir şeye bakmam gerekiyor hemen benim. Tamamdır. Yok abi. Kılıç da güzel vuruyor. Açayım hemen. Martian Manhunter. Okey. Şöyle yapacağım. Nerede şey? Green Arrow burada. Donluğunu hemen alayım. Koyayım buraya. Martian Manhunter. Okey. Dursun o şimdilik. Şöyle ama bulutlara falan çıkamıyorsun işte bununla. Öyle bir kötü yanı var. Şöyle deneyeceğim. Hop. Buraya girdik. Sorun yok. Ama bu kahramanla zıplamayacağız işte abi. Öyle bir kötü yanı var bizim için. Hop. Hızlı bir şekilde çıkıyorum. Şöyle yukarıya doğru. Evet abi. Gerçekten. Evet, bir daha düştüm. Evet. Böyle böyle herhalde en aşağıya kadar düşeceğim ben. Şöyle çıkalım. Bir kat. Evet dostum. Seni de aldığıma göre şöyle gidebilirim. Gerçekten çok güzel ya.
Bir saniye geri. Yapamadım çünkü. <laughs> Aa, az kala diğer taraftan çıkıyordum bu arada. Şöyle. Ama sen ölmeyi hak ettin. Sen de. Şöyle yukarı. Abi yukarı doğru çıkalım. Şunları keselim. Şunu alayım. 10 puan 10 puandır. Birazdan konuşacaklarım var bu arada. Videoyu izlemeye lütfen devam edin. Şimdi gençler şöyle. Hatta yavaş yavaş başlayayım ben. Yani bildiğiniz gibi ben videolarımda bir şeylerden bahsetmeyi seven bir insanım. Hop aldım onları da. Çok iyi. Şöyle. Ay. Abi şöyle şimdi. Eyvallah abonemiz 830 oldu, tamam mı? Abonemiz artıyor. Ama izlenmelerimiz düşük kalıyor ve beğenilerimiz. 30 beğeni alıyorum ben 830 aboneli bir kanala göre. Bu çok az. Hani sizden şunu bekliyorum ben. Şu videoyu gerçekten güzel bir hani like atın. Hem benim de ben de hevesleneyim video atmaya. Anlıyor musunuz demek istediğimi? Çünkü benim hevesim kaçıyor abi. Ne çıktı? Deathstroke. Deadshot. X23. Atıyorum bunları da. Şunu da açayım da be. Şöyle at abi. Hop şöyle yapacağım. Bitmek üzere bu arada kahramanımız. Kafalık. Ayaklık. 150 puan kaldı abi bitmesine. 150 puan sonra bitirmiş oluyoruz. Bakacağım hatta şimdi be. Green Arrow. Evet bir tek yay. Abi oku yapmam gerekiyor mu onu bilmiyorum işte ya. O biraz can sıkıcı. Şöyle hızlıca ilerleyeceğim. Okey, orada bir tane daha kule gördük hemen. Evet gençler, kaldığımız yerden hemen videomuza devam ediyoruz. Şöyle. Abi ya. Yukarıya zıplayamadık. Tamam neyse artık sorun yok. İki tane daha kule aldığımda büyük ihtimal bitirmiş olacağım kahramanımı. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Şöyle. Ho. Aa, burada da yapabiliyorum Hard Smash. Çok iyiymiş. Hop. Evet, yanlış görmemişim abi. Şöyle. Çıkalım. Okey düştük. Tekrar hızlıca çıkalım. Şöyle hop. Çok güzel bu. Ho. Şöyle tamam. Orada bir yer daha gördük. Şöyle ilerleyeceğim abi. Şöyle şöyle.
Tamam neyse. Hemen yukarı çıkalım hızlıca. Bu kuleyi aldıktan sonra da bitecek zaten. Green Arrow'u yapacağız. Dediğim gibi eğer okum yoksa sırf size karakteri göstermek için Game Mode 1'den ok alacağım. Çünkü biliyorsunuz ben malzemeleri atıyorum abi. Hiç malzeme tutmuyorum. Çünkü gerek yok. Bu süper kahraman üzerine olduğu için başka herhangi bir şey yapmıyorum. Abi yanacak ama ya. Çok güzel be. Şöyle şimdi. Koyduk bunu buraya, tamam mı? 3. Açıyorum. 3. Okey. Bunu attım. Kyle Rayner. Bakacağım abi ya. Kyle Rayner yapacağım mı ki? Bu mu? Tier 5. Kyle Rayner yapmam abi. At Wonder Woman yapılacak. Bir sonraki bölümde Wonder Woman'ı yapacağım. O yüzden kalacak o. Şuradan hemen Green Arrow'un yayını alıyoruz. Time set day 3. Şunu çıkart. Bunu giy. Evet. E ok yüzünden galiba anladığım kadarıyla Game Mode 1. Arrow yapayım şöyle, arrow yazayım. Alayım bunları. Evet, ok yüzünden abi. H I K E. Abi ok değişmiyor. X C V C H K. Yok abi. Yazarsınız bana yine yorumlarda bunu. Bu video bu kadar da gençler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.